Portekiz'in güney ucunda denizle toprağın buluştuğu bir yer var, Algarve. Ve onun tam kalbi Faro'dayız. Yüzyıllardır güneşin altında narenciye kokan bu topraklar şimdi başka bir sınavdan geçiyor. Küresel iklim değişikliği Akdeniz'in yüzünü yavaş yavaş değiştiriyor. Bugün iklimle yarışan, uyum arayan bir bölgenin hikayesine gidiyoruz. Faro'nun tarımsal dönüşümü. Algarve yılda 3000 saatten fazla güneş alan, yağmurun giderek azaldığı bir coğrafya. Topraklar kuruyor, barajlar dolmuyor. Rüzgar artık sadece sıcak esiyor. İklim değişikliği burada sadece bir çevre meselesi değil. Tarımın geleceğini, insanların geçimini ve köylerin varlığını doğrudan etkiliyor. Ama aynı zamanda bu bölge dayanıklılığın da bir laboratuvarı. Çiftçiler bilimi, teknolojiyi ve geleneği bir araya getirerek yeni bir tarım modeli kurmaya çalışıyor. Ama aynı zamanda Faro'dan Silves'a kadar uzanan vadiler Laranja do Algarve, yani Algarve portakalının ana vatanı. Tatlı, aromatik ve coğrafi işaretle korunan bu portakallar artık sadece bir ürün değil, suya karşı verilen bir mücadelenin simgesi haline gelmiş adeta. Yağışlar azalırken üreticiler her damla suyu korumak için sensör tabanlı sistemlere geçiyor. Dronlar, nem ölçerler ve akıllı sulama ağları sayesinde suyun en verimli şekilde kullanılması hedefleniyor. Alcoutim, Tavira ve São Brás do Porto çevresinde yeni badem plantasyonları yükseliyor. Geleneksel yöntemlerle modern teknolojiler birleşiyor. Bazı üreticiler organik sertifikaya geçerken bazıları yenilenebilir enerjiyle sulama sistemlerini çalıştırıyor. Böylece Faro tarımı iklime uyum sağlayarak ayakta kalmaya çalışıyor. Faro'nun kırsalı artık sadece üretim değil, bir dayanışma haline gelmiş. Agroturizm çiftlikleri hem geçim kaynağı hem farkındalık merkezleri haline geliyor. Ziyaretçiler portakal bahçelerinde yürürken suyun ve toprağın denge değerini görüyorlar. Köylüler yerel pazarlarla hem ekonomik hem sosyal bağlarını güçlendiriyor. Bu dönüşüm sadece ürünleri değil, insanları da değiştiriyor, zihniyetleri değiştiriyor. Kadın çiftçiler, genç girişimciler, kooperatifler hepsi iklim değişikliğine karşı ortak bir direnç ağı haline gelmişler. Avrupa Birliği Yeşil Mutabakatı, Ortak Tarım Politikası İklim dostu tarımın pilot bölgesi haline gelmiş. Akıllı sulama, tarım, ormansal sistemler ve yenilenebilir enerji tabanlı tarım giderek yaygınlaşıyor. Faro artık sadece narenciyesiyle değil, iklim değişikliğine karşı örnek oluşturacak politikalarıyla tanınıyor. Bu topraklar bize önemli bir ders veriyor. İklim değişikliğine uyum sadece teknolojiyle değil, topluluk ruhuyla da mümkün. Faro'nun portakal ağaçları hala çiçek açıyor ama artık her meyvede iklim değişikliğine karşı verilen emeğin izi var. Narenciyeden bademe, gelenekten bilime. Burası direnen toprakların hikayesi.